Arkadaşlar bugün aile R P, aile R P'sini yapacağız. Şu anda ee, aile R P'si yapacağız. Bu anne.
İki saat iki kaçıda?
Arkadaşlar bir dakika bekle. Arkadaşlar şimdi babayı yapmayı unutmuşum. Ben babayı da yapayım.
Ben de yapayım.
Hmm.
Ben oynuyorum. Şey
Ne?
Ben de oyun oynuyorum.
Video çekiyorum.
Arkadaşlar şu an baba yapıyor.
Şş, arkadaşlar şu an baba yapıyoruz.
Onları konuşacağım ama. Şey.
Sen baba da. Arkadaşlar tamam.
Baba da ben de konuşayım.
Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Böyle baba olsun. Böyle olsun.
Basik ol.
Böyle olsun. Hı.
Hayalet ol.
Aa, arkadaşlar ben hayaleti unuttum. Koçunu. Baba yapacağız. Elbisesi böyle mi olacak babanın? Baba işe giderken nasıl? Hı. Baba böyle giderken böyle.
Çanta.
Arkadaşlar şunu da şu anda bunu e, çanta burada. Şunu takak baba. Baba bunu taksın bari. Baba bunu tak. Kemeri var. Çantasında kaldak var. Bu ne? Ne çanta falan. Yok, okula gidiyoruz. Şunu da kal. Şimdi ayakkabı. Ayakkabıya geçecek. Ayakkabısı da böyle olmasın, böyle olmasın, böyle olmasın.
Çikolata. Tamam. Giden robot yaptı. O sen
Hayır, bir tane, bir tane ben sadece şey, çocuk karakterini oynatacağım.
Tamam.
Bunu da kaydedeyim bir yere.
Kedi kaydet. Kedi kaydet kediye.
Kediye tamam.
İstersen kaydet.
Bunu da kaydedeceğim.
Tamam.
Hı. Arkadaşlar oldu.
Ben konuşacağım. Oyun.
Tamam tamam arkadaşlar şimdi başlıyoruz aile R P'sine. Bab Ay böyle değildi ya. Bu ne?
Benim kombinim yap.
Hayır, ben okul kombini yaptım. Normal çocuk kombini yaptım. Bak bu. Böyle yaptım.
Tamam.
Hı. Anne değil.
Ama baba isteymiş.
Anne. Tamam. Anne, anne olsun bari.
Ama ben oynayacağım.
Tamam, anne.
Kızım.
Ben şu... Tam başlamadım.
Kızım. Ama ben olayım ya da bu ya da ben bu.
Hayır, ben bu oyun.
Şey.
Çünkü ben oynatıyorum ki ama. Tamam tamam özür dilerim. Tamam tamam. Tamam gel gel, gel beraber oynayalım.
Anne. Tamam gel başlıyoruz başlıyoruz. Kızım kızım de.
Kızım.
Hı.
Kızım. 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 Kızım kalkar mısın?
Tamam.
Kızım bu ne?
Petim anne sen bana almıştın ya.
Ha, ben sandım başka bir şey.
Ay aşkım, aşkım bebeğim. Gel bakalım.
Hadi gel.
Efendim anne.
Hadi gel bugün yemek yiyecektik.
Anne baba nerede?
Ya baba işe gitti kızım.
Ha, tamam bir dakika bekle. Ne oldu? Ha, tamam. Ay, anne hadi. Gel. Anne yemekte ne var?
E, kızım daha yapacağım bekle.
Ekmek mi aldı? Ekmek aldı.
Ekmek aldım zaten.
Ay, haydi ekmek al. Ekmek poğaça.
Ekmek poğaça payı.
Aa, tamam ya.
Ama sen de aynı gideceksin tamam. Ay kızım üstünde işte bayağı buz gel.
Anne zaten bu benim normal kıyafetim.
Git gel değiştir sana. Tamam de.
Niye?
Ama kızım.
Ee,
Hı.
ay annem gitmeden önce biraz makyaj yapayım.
Kızım. Kızım diyeceğim tamam ben de. Ama sen daha aranmadın.
Tamam.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Ha bakayım şöyle kendime.
Tamam, tamam anne.
Hı.
Tamam.
Kızım. Hadi git. Hadi git dışarıya. Ben kendime tek aynada baktım.
Anne. Anne makyaj yaptım anlamışsın inşallah.
Ay kızım sen makyaj mı yaptın? Gel senin yüzünü sileyim.
Ben
Silmiş tamam.
şuradan şuradan yap, şuradan normal yap.
Ama kaydetme.
Tamam, bekle, kaydı, kaydı kapatayım.
Kızım hadi.
Nerede? Bekle bir de başlamamıştı. Al şunu şunu. Tamam.
Kızım. Hadi gel kahvaltını etmeyeceğim daha. Önce git al. Tamam.
Tamam.
Sen
Videoyu durdur. Tamam mı?
böyle bağlayı.
Ben çocuğum. Girin bari şuraya. Ekmek de çok pahalanmış ya. Anne neredesin? Hı, tamam.
Heh, buradayım kızım, kapıyı açmıştım.
Hı.
Hadi git. Y- yemek hazırladım da.
Yemek yap.
Bak.
Nerede? Aa, sofra çok güzel. Ne petim de otursun yanıma.
Otursun. Zaten.
Kucağında otursun. Gel bakalım.
Ben ona göre bir tane daha ne koymuştum zaten.
<laughs> Petim. Anne.
Ben kucağında oturmasın.
Petimi, ay petimi yemek yeri vardı. Oraya koyayım bence. Pet, pet masada yemek mi yer ya? Al bakalım.
Gel kızım ona göre.
Anne yemek nerede?
Yemek burada kızım lan. Alsana.
Aldım.
Tek hamur geleceğim. He de.
Annem bugün zaten yemek yapmışsın bak.
Yemekte bu var sadece. Değil mi?
Ben iyiyim söyle deme.
Bir tane.
Deme ha.
Anne de bir tane var. Anne sen yedin.
Dedim kızım bitti. Hadi okul saati.
Okul saati mi?
Ve okula gideceksin kızım daha.
En sevmedim. Ama yarın o bari. Petimi getir. Petim nerede benim?
Petim burada kızım lan. Ama pet gitmiyor.
Petim, aşkım ben okula gidiyorum.
Kızım götürme bak döveyim seni.
Aşkım. Aşkım ben okula gidiyorum. Sen de gelecek misin?
Yapma oğlum beni götürme tamam.
Bak anne petimin üstüne bir... Bak anne.
Ya kızım in aşağı.
Niye anne yok ki?
Bırak onu bırak çabuk.
Efendim. Buradan o zaman uyusun o zaman petim. Petim uyusun. Uyu bak petim bak. Nasıl bir şey? Gel gel. Petimi kapının önünde uyutacağım. Uyu bakalım burada.
Hadi kızım bye bye. Kapıyı açayım bak da sana. Hadi görüşürüz kızım. Allah'a emanet.
Tamam.
Heh.
Demek.
Bye.
Okul. Bekle.
Dur.
Ay herkes gitti. Ben kaldım. Skuterımı alayım bari. Hadi. Eve gideyim bari. Gün... Ay güneş. Ay güneş buraya gelmiş. Güneş.
Şimdi ben konuşacağım tamam mı?
Güneş. Tamam.
Anne Sinem, ben seni çok seviyorum. O yüzden.
Hayır ya konuşma. Tamam. Gel bakalım güneş. Koş koş koş. Eve geçelim. Neresi? Ay bu tarafta evimiz. Ay evimiz çok güzel. Mor pembe. Mavi pembe. iki yüz bir kişi beğenmiş evimi zaten.
Hmm.
Çok güzel.
Ding dong.
Ay ding dong ding dong.
Çıkış açtım kapıyı kızım.
Anne tamam tamam anne.
Toştardın kızım gelsin öpeyim.
Güneş gel bakalım kızım gel bakalım.
Üstüne bineceğim mi güneşin?
Ee, anne ben güneşimi çok seviyorum. Güneşimle oynayacağım ben anne. Gel anne sen benim yanıma otur.
Oynama kızım, onun uykun geldi. O, he onun uyku saati geldi.
Uyku saatim mi geldi? Petin.
He bir de bizim.
Niye?
Geç oldu kızım.
Ben bir dakika bekle oturarak anne biraz biraz film izle.
Ya kızım ama o zaman peti uyu.
Ya bak hadi hadi. Ne yazıyoruz anne?
Bekle düzgün bir şey kızım. Tamam.
Anne bokçuk açayım. Bokçuk.
Aç. Zaten ben de seviyorum kızım.
Evet ya bokçuk çok güzel. Anne bekle.
Tamam. Gel yanıma otur.
Koltuğun üstüne oturayım bari.
Hoppa. Anne sen de böyle otur. Tamam de.
Tamam kızım.
Anne böyle oturmak istiyorum.
Böyle oturmak istiyorum ben.
Tamam hadi. Çok güzel.
Hadi. <laughs>
Hadi ben şeyim, şeyimi sağlayacağım. Petimi sağlayacağım. Uyusun bari.
Olsun. Ay pet. Uy.
Okuluma.
Hadi uyuyacağız.
Şunu yap bari.
İzledik, izledik tamam.
Tamam.
Hadi.
Şunu. Çevirmiş şey yapayım da bari.
Hadi kızım uyku saat geldi. Tamam kapatayım da.
Anne ya. Tamam.
Baş... Hadi kızım.
Baktım. Anne biraz uyanık ol.
Lütfen kızım.
Anne ben yemek yemedim, açım.
Ya, kızım. Gece gece yemek gelmez.
Anne. Ama açım. Yemek yap bari.
Aç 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 yorma. Öf kızım.
Bak benim güneşim de açık.
Tamam. Onun yemeği var ya, gel o yesin.
Anne hamburger ver.
Ve onu gelmesin.
Şaka şaka. Anne. Anne bunun burada ne var? Bak bakayım dolapta ne var? Dolapta.
Hı.
Bari bunu yiyeyim. Aa, kek bunlar da var.
Ben dün onu yapmıştım onu ben.
Tamam. Otur şu karşımda.
Ben onu ye.
Karşımda otur.
Ben yemeyeceğim valla.
Yemeyeceğim mi?
He yemeyeceğim, ben de oturacağım.
Tamam. Tamam. Otur bakalım.
Hı, ben de koltukta oturacağım.
Ee, ne diyeceğim?
Hı.
Belgesel mi?
Bu.
Belgesel.
Bak.
Am nam nam nam.
Gel istersen bu de.
Ay günah.
Tamam.
Bir de sen diyorsun, sonra diyorsun sen niye buraları hep sen pislettin diyor.
Tamam kızım, doğru söyle. Tamam.
Nam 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 nam.
Kızım hadi bitti değil mi?
Güneş gel. Güneşten gitmem hemen. Gel. Anne ben gidiyorum odama.
Ya kızım.
Güneş. Güneşle oynam oynayacağım.
Kızım bak. Hadi gel senin odanı götüreyim ben.
Hı. Anne burası odam değil ki benim.
Bu kimin odası?
Senin odan lan. Anne uyusun.
Tamam. Senin odan nerede kızım?
Anne hadi uyu. Ba anne baba gelmedi daha. Baba kapı açmayacağım mısın?
Din don. Sana unutmuşum tamam.
Tamam.
Bu da buraya getirsin söyle.
Tamam. Ben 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 geldim hanım.
Ay kızım. Ay bu ayıcık çok tatlımış gerçekten. Ay toş derdin toş da bu.
Hoş geldin be.
Çıktım. Bir şey olmaz. Ben geliyormuşum tamam.
Ay güneş burada. Güneş gel.
Ay Güneş sen bu ne işin var?
Gel.
Güneş uyusun burada.
Ay suyusun.
Tamam tamam.
Ay suyusun burada lan. Bak güneş de geldi. Merhaba. Hoş geldin.
Be.
Gel yatak, gel yatağa. Hı.
Evet, gece oldu ya. Çok yoruldum. Hadi be hadi. Hadi.
Hı.
Ben yarın sabah hemen işe gideceğim.
Tamam.
Kızımız da ne video çekecek. Hadi.
Hı, uzak söyle. Adı başlıyor.
Buradan başlamıyor. Tamam tamam gel. Sabah olup ana geldikten sonra.
Ay kızım kalkacağım mı?
Tamam anne ya.
Al para kendine.
Anne şunu hazırla bak.
Okulda bir şey alırsın.
Tamam şunu yapayım bana. Bıtı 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 bıtı. Anne ben pamukla gideceğim haberin olsun. Güneşe gideceğim haberin olsun.
Tamam kızım zaten git.
Çantamı alayım. Bak şurada çantam var. Çantamı alayım buradan.
Hı. Kızım ben sana çantanı bulmuştum al.
Ana yukarıda. Ama suluğumu koydum mu? Ha koydum.
Koydum kızım.
Hadi gideyim bari.
Çantanı koy onu da.
<laughs> Tamam çanta içinde çanta.
Tamam. Yorulsun. Hah gel. Gün, güneşi kaldırayım bari.
Tamam anne hadi.
Güneş sana odaya alsın al para.
Güneş. Güneş kızım. Kızım gel.
Eh.
Gel dur.
Al parayı, al parayı kay.
Anne güneşe mama parası.
Al güneş, güneş al. Al sen de.
Anne güneşe verme lan bana ver. Onun cebi yok. Bilmiyorum.
Tamam al iki tane.
Tamam.
Sen güneşe de bir şey alırsın mama.
Gün tamam alırım. Ama alırım.
Tamam hadi bye bye. Ben kendim, hadi ben kendi televizyon izliyorum.
Hadi bay bay.
Bekleyemiyor bu.
Televizyon mu izliyorsun?
He televizyon izliyorum. Kapa çıkar git.
Hadi tamam görüşürüz kapatayım.
Kapatayım çık.
Hı.
Kapatma.
Sıra bende. Şu arabayı benim... Ay benim şeyim vardı. Skuterim vardı. Benim var skuterıma. Araç bölümünde.
Hı, de.
Hı, skuterim nerede benim ya? Hayır buradaymış. Ay, çok güzel skuterim.
Hı.
Hadi görüş. Güneş gel. Ay güneşi de kucağıma alayım.
Ya.
Güneşi de kucağıma alayım. Güzel otursun. Bir tane bakmayacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İkinci parti bekliyoruz. İkinci part yarın gelecek. Görüşürüz. Ha?